Evet, bugün TOGG marka aracımızın kapı döşemelerini sökeceğiz. Bununla ilgili size bir ufak bilgilendirme videosu çekmek istedim. Şurada şu plastik parçayı çıkardıktan sonra bir torsumuz var. Aynı zamanda şu parça, altta bunun yeri var zaten. Plastik aparat yardımıyla şöyle bir aparat kullandım. Gayet kolay bir şekilde söktüm. Ben de daha önceden söktüğüm için gayet kolay çıktı. Aynı zamanda kapının kenarında şu reflektör kısmında gördüğünüz gibi alıyoruz. Toplam bir kapı açma kolunun orada, iki kapı kolunun orada, toplam üç reflektörün altında, dört ve kapının altında beşinci torsumuz kapı döşemesini komple tutuyor. Bu aparatlar olmadan söküm gerçekleştirmeyin. Kapı döşemenize, içindeki segmanlara zarar vermeyin. Bu şekilde sökümü gerçekleştirdik.